Çok mu meşguldün hafta sonu?
Evet. Arkadaşımla görüştüm.
Evet cevap gördüm ben onu.
Arkadaşınla görüştüğünü o zaman beyefendiye söyleyebilirdin. Beyefendi senden haber beklemiş.
Ben numaramı vermeyi tercih etmiyorum taliplerime ciddi bir şey olmadığı sürece.
Yok, numaranı vermene
Daha önce de
Konuşmadığın
gerek yok da.
buradayken
arkadaşlarına mı veriyorsun telefon numaranı?
neye veriyorum?
Konuşmadığın arkadaşlarına mı veriyorsun?
Konuştuğum arkadaşlarıma veriyorum.
Konuştuğun arkadaşlarına veriyorsun. Nasıl?
Zuhal Hanım. Bir saniye Şadan.
Bir saniye, bir saniye.
Bir saniye Şadan abiciğim.
Biz müsaadenizle kalkalım mı lütfen? Çok gerçekten çok gergin bir gün. Ve ben az önce gerçekten kalksam
Ben sadece şunu söyleyeyim. Her talibine aynısını yapıyorsun.
ne yapıyorum?
Şunu yapıyorsun.
Ya ya bir dakika, benim talip geldiğim bir beyefendi kalkıp niye bunları benimle konuşma ihtiyacında bulunuyor?
Ama beyefendi de aynısını sana söyledi.
Ben sana
Ben de onu onaylıyorum.
Ben de diyorum ki evliliğe yönelik, ya yengesi de burada.
söyledim zaten.
Yengeciğim lütfen beni biraz savunur musun? Savun. Beni savun biraz. <laughs> Ya lütfen ya.
Ya tam peki bir şey söyleyebilir
Aytekin, Aytekin yengesi seni mi savunacak?
Savunacak, <laughs> evet.
miyim? Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Zor o biraz.
Peki çaya niye çıkardın? Baskı altında mı?
Bak, e,
Yok, o söylediğimi cevap ver. Baskı altında mı çıkardın?
evet.
Tamam. Olumlu olsaydı ne olacaktı? Ben sana evlilikten vaat, hiçbir şey vaat etmedim orada.
Ben de vaat etmedim.
Ee, olumlu olduğunu, şu anda olumlu olduğunu söyleseydin ne olacaktı?
Nasıl yani?
Tamam, olumlu gidiyoruz.
Şimdi şöyle, olumlu olmuş olsaydı zaten ben sana bir şey hissederek oraya götürmüş olurdum. De, tamam, gittikten sonra bir şey hissetmiş olayım.
Ya ben
O zaman demek ki ben bir şey hissetmişim.
olumlu ya da olumsuz
Aytek
Bir şey
hiç,
Bey.
olmazdı.
tamam ben bir şey söyleyebilir miyim?
Aytek Bey.
Bir dakika abi. Ben talip oldum. Ben artık bu saati sonra istemiyorum zaten. Çünkü böyle bir huyunu bilmiyordum. Kusura bakmayın yanlış. İki yüzlü olduğunu.
Yok.
Yok yok öyle.
Yani ben as ben
Ama bak bunlar birazcık şeye giriyor. Bu sözler, böyle şeyler söyleme.
tamam şöyle diyeyim, şöyle diyeyim. Ee, ben ben talip oldum ona sonuçta.
Tamam.
Ben aynısını ben yapmış olsaydım söylerdim ya, ben bu bayana pazartesi kadar düşünme fırsatı verdim. Acaba niye verdim? Az çok ben de buna ulaşmak istedim.
Neden iki yüzlüyüm?
Neden iki yüzlüsün? E o zaman sen her kararı baskı altına alıyorsun.
Neden iki yüzlüyüm? Yo.
Dışarıda burada herkes sana...
Yo, hiç de öyle değil.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam ben...
Zuhal abla.
Söyle Ahmet.
Şimdi Aytek Bey e, sorgulamakta doğru bir şey yaptı aslında. Şimdiye kadar gelen adayların yapmadığı bir şeyi yaptı. E, Hanife biraz o konuda zor durumda kaldı. Hanife'ye de aslında yüklenmek istemiyorum. Zaten başından beri kararını biliyorduk Hanife'nin de. Şöyle bir durum var. Burada bu kadar insan, hepimiz oturmuşuz, seyirciler de dahil, televizyonları başında bizi izleyenler de dahil. Oturmuşuz Hanife senin şımarıklıklarını izliyoruz burada. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Gerçekten Bu konuda ben de çok rahatsızım. Biraz daha kendini toparlamanı bir büyüğün olarak sana tavsiye ediyorum. Yani bir, bir gülüyorsun, bir tuhaf davranıyorsun ya. yirmi bir yaşındaki genç kızın yani harekette buraya evlenmeye gelmişsin. Çocukluk yapmaya gelmedin. Evlenmek için buradasın. Ona göre hareket etmen lazım. O arkadaş da e, çaya çıkarıyorsan sorgulama hakkı var. Onun sorgulama hakkı var, kusura bakma.
Sorgulasın. Sorguladığı için kendisine bir cevap verdim hatırlamıyorum zaten. Ee, ayrıca da çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Bak şu an bile yani e, yani dalga mı geçiyorsun?
Çok sağ ol. Bence çok sağ ol. Bence sus artık.
Ne?
Bence sus artık.
Sana mı soracağım?
Evet bana soracaksın.
Sana mı soracağım?
Evet bana soracaksın.
Sen burada şımarıklık
Ahmet bir saniye.
Bence sus
yapacaksın, ben sana mı soracağım?
Ahmet, Ahmet, Hanife bir saniye.
artık abicim. Yani cevap
Bakın.
Ayıp ya.
vermiyoruz diye de böyle tepemize
Ama Zuhal Hanım nedir bu ya?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
çıkmayın yani. Cevap verme, vermiyorsan bu
Nasıl?
cevabını verin. Belki bir hafta konuşamazsın bile. Ama ben konuşmuyorsam bunu kendi edebimden, kendi aileme olan saygımdan yapmıyorum.
Hanife, Ahmet sakin olun.
Bence iki kere düşünün benimle konuşurken.
İnsanlar beni de biliyor, seni de biliyor. Boş ver.
Ay evet seni çok güzel biliyorlar. Umut seni çok güzel rezil etti. Herkes çok güzel biliyor seni. İçin çok rahat olsun. Bence, bence sen bundan sonra Umut'a bulaş. Umut çünkü senin hakkından çok güzel geliyor.
Aa
Vallahi burada
Böyle.
Hanife.
benimle baş edecek de hiç kimse yok, kusura bakma yani.
Aa
Öyle değil.
Lütfen hiç kimse yok diyene genelde
yapmayın.
Umut senin hakkından gelirken
konuşma Ahmet, lütfen.
Arkadaşlar Şendoğan
Ne dedim ben?
Hiç kimse yok demek bana cevap hakkı geliyor
abi. Bak bak bir saniye.
E bir dakika, sana niye geliyor ki?
lütfen. Kimse yok.
Buranın şeyi sen misin ya?
Hiç kimse yok diyorsunuz.
Ahmet. Bak bir saniye.
Ne demek hiç kimse yok ya?
Ne diyorum ya? Sen,
Hanife sakin ol.
Onu kullanamazsınız.
sen niye üstüne alınıyorsun? Niye arkadaki adama
Ya neden?
Hiç kimse.
alınıyorsun?
Bir saniye Şendoğan abi, Ahmet, Ahmet bir saniye sakin olun. Tamam Şendoğan abi bir saniye. Bakın. Ahmet hitap şekline dikkat et. O senin büyüğün. Sen ne sanıyorsun diye konuşamazsın. Senin büyüğün. Tamam Şendoğan abi sakin ol lütfen, sakin olun. Bakın yani şunu diyecektim.
Ben isim vermedim ki.
Bakın söyledim zaten.
İsim vermedim ki.
Hem hafta sonu düşünmek istiyorum deyip hem vakit ayırmamak bir hata. Onu Aytek de söyledi zaten. Herkes de aynı tenkitte bulundu. Fakat şimdi sen iki yüzlüsün, şımarıksın, şusun busun, bundan hakarete giriyor. Buralarda çocuklar bir sınır var, bir çizgi var. Lütfen onu aşmayalım insanları eleştirirken ya da tepkilerimizi dile getirirken. Bu kadar da değil. Yani evet hatalı, zaten konuşuyorduk, konuşacaktık. Ama şimdi bu kadar e, ağır kelimeler kullandığınız zaman o da e, o da daha farklı tepkiler veriyor. Olay çirkinleşiyor sonra. Gel Hanife, sakin ol. Sakin ol.
Zuhal Hanım, Zuhal Hanım, bir şey konuşacağım ya.
Efendim. Efendim.
Biz Türk'ük. Türklüğün uslubu var, medeniyeti var.
Hı.
Koç gibi vuruşalım, insan gibi konuşalım arkadaşlar ya.
Tabii.
Birbirimize saygılı olalım ya.
Evet, birbirimize saygılı olalım. Saygıyı kaybetmeyelim. Gel Hanife.
Yok Zuhal Hanım, ben gelmeyeceğim.
Oradan konuşalım. Tamam. Peki.
Ee, öncelikle benim burada cevap veremeyeceğim tek bir kişi vardır. O da Umut'tur. Onun da kalbini kırmak istemiyorum. İkincisi gerçekten Ahmet Bey. Sizin hakkınızdan Umut o kadar güzel geliyor ki seni o kadar güzel tiye alıyor.
Çok büyük kayıp doğrusu bu bir. İkincisi gerçekten ee, bazen kızsam da ne kadar şey yapsam da ağzının payını veriyor olması beni çok güldürüyor doğrusu. Evet, ben çok şımarık bir insanım. Ben Benim evlenecek olan insan da bunu bilerek benimle evlenecek. Evet, ben çok şımarık bir insanım. Benim babam beni böyle şımarık yetiştirdi. Ama kimsenin kalbini, ama kimsenin kalbini bilerek kırmam.
İşte deme öyle.
Kimseyi bilerek incitmem. Kimseye bilerek zarar vermem. Sizin yaptığınızı ben asla yapmam. Sen otuz üç yaşında mısın, otuz beş yaşında mısın bilmiyorum ama sanmıyorum ki benim vicdanım kadar büyük, benim kalbim kadar büyük bir kalbin yok senin. Ve gerçekten ben burada bir sürü olumsuz yorumlara, ya bana diyorlar ki duygu sömürüsü yapıyorsun, ağlıyorsun. Bana diyorlar ki oyunculuk yapıyorsun. Burada buna rağmen ben oturuyorum. Evet, gerçekten evlenmek istiyorum. Bu sefer diyorlar ki Umut'a aşık, Umut'a ölüyor. Bu sefer bir bana sürekli yükleniyorlar. Ben hep susmuyor muyum? Ben şımarık oluyorum. Kötü olan ben oluyorum. Yazık günah değil mi bana da ya?
Tamam, sakin ol.
Bana da yazık günah değil mi?
Sakin ol, tamam.
Bana aşık değil misin?
Değilim.
Değilsin.
Değilim.
Değilsin.
Değilim.
Değilim diyor.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Sana aşık değilim.
Bir saniye. Ama şu anda tam zamanıydı be. Gerçekten tam zamanıydı ama ya. Zuhal abla gerçekten ya.
Ben...
Bırakın ya, ne söylemek istiyorsa söylesin. Ben biliyorum meseleyi.
Ama değilim diyor, gözlerimin içine bakarak değilim diyor hala.
Haberim var meseleden. Meseleden haberim var arkadaşlar, sakin olun.
Şimdi Hanife sen bana değilim dersen, sen bana hayır hayır bir- ben küçük
Sen niye beni küçük düşürmeye çalışıyorsun ki?
Hanife bak, bir saniye Umut.
düşürmeye çalışmıyorum. Sen bana değilim dersen ben de gözlerinin içine bakarım senin. Yalan söylediğini ortaya çıkartırım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, tamam. Bir insana...
Siz böyle komşu ülkeler gibi biri bir köşeden, biri bir köşeden.
Zuhal Hanım.
Bir saniye ne olur, herkes bir şey söylüyor, ortalık toz duman.
Eline ne geçiyor? Oradan Allah aşkına bıyık altı gülüyor.
Bak Hanife, bak başka bir şey söyleyeceğim sana.
Eline ne geçiyor?
Beni dinle. Bak şuralarda hata yapıyorsun. Bak ben kimseye, sen de dahil, hiç kimseye hakaret ettirmemeye çalışıyorum, ettirmem de.
Ben fevri bir insanım. Özür dilerim.
O söyledikleri kelime Aytekin de çok hatalıydı. Ahmet'in de söyledim hatalarını. Fakat sen de şimdi burada altını perçinleyerek de ben şımarığım, evet beni böyle, öyle deme işte. Öyle deme. Bak şurada hata yapmışsın, kabul et. Keşke hafta sonu düşüneceğim dediğinde Aytek'e biraz vakit ayırsaydın. En azından bir çay kahve içseydiniz bir saat.
Vakit ayırabilecek kadar da bir şey hissetmedim.
O zaman pazartesiye kadar düşüneceğim diye demeyecektin. O anda olumsuz. Orada konuştuktan sonra gelecektin.
Bunu tek, bu kararı tek başıma almadım.
Nasıl tek başına almadın?
Yani e, ailem de bana bundan sonra hemen karar verme, biraz düşün, insanlara e, karşı düşünce olarak en azından vakit ayır dediler.
Tamam. Evet, ailene danışacaksın, haklısın, fakat bundan sonrası için gelen taahhütlerin içinde şöyle yap. Ya hani e, hayır de o anda konuştuktan sonra, ya da gerçekten bir zaman istiyorsan, düşüneyim diyorsan onlara da birazcık zaman ayır. Ondan sonra bak böyle tepkilerle karşılaşıyorsun. Sonra da bir daha da şu ben şımarım, evet böyleyim öyleyim deme. Öyleysem de değiştirmeye çalış kendini. Tamam mı?
Zuhal abla.